Merhaba arkadaşlar. Burası Ağrı Doğubeyazıt Miraç hurdacılık yeri. Adres olarak Iğdır yolu tarafından eğer kendi evin üstünde çatı yapmak isteyen direkt buraya gelebilir. Buraya hem birinci kalite var hem ikinci kalite var. Eğer yapmak isteyen direkt iletişim olarak bu numarayı arayabilir. sıfır beş yüz kırk beş üç yüz on bir seksen altmış. Burası e, saç almak isteyen direkt iletişim olarak arayabilir. Merhaba, nasılsın, iyi misin?
Merhaba efendim, sağ olasın, teşekkür ediyorum. Allah senden razı olsun. Sen nasılsın Vedat Bey? İyisin inşallah.
Teşekkür ederim, sağ olasın, kolay gelsin. Buyur, anlatabilirsin.
Sağ olun. Tabii. Burası Miraç Hurdacılık e, geri dönüşüm tarafından e, profilo, saç satmaktayız. İkinci kalite ve birinci kalite satmaktayız. Her ebat malzeme bizde bulunur. Ayrıca şu şekilde ikinci kalitemiz de e, her ebatta bulunabilir. E, burada kilo bazında satmaktayız. Kilo bazında satmaktayız. Gereken varsa e, gösterebilirsiniz de bu sacları, profilleri.
Hı, evet. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Ee, burada hem e, rengarenk e, çatılar var. Şöyle görüyorsunuz saçlı yerleri var. Hem gri rengi olsun, e, hem beyaz rengi olsun, hem kırmızı rengi olsun ve bu e, bütün e, çeşitler komple hepsi bulunuyor. Şuna da profil öyle mi?
Evet, profiller kırka kırk, kırka kırk, e, elliye elli, seksene seksen, yüze yüz, e, kırka altmış, boyalı ve boyasız bulunmaktadır.
Bunlar. Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz. Evet. Mesela desen bir tane daire yapsan ne kadar gider?
Evet.
Masrafı ne kadar gider bir tane daire?
Ee, bir tane daire kare metresine bağlıdır. yüz yirmi kare metreye mesela bakarsan otuz bin lira gidiyor, yirmi bin lira gidiyor. iki yüz mi, iki yüz kare metreye bakarsan e, yetmiş bin lira, seksen bin lira, elli, evet.
Ha, metre kare göre farklıyor.
E, bunlar kaynakçınız belirtiliyor. Bize e, WhatsApp'ta atıyorlar, biz de bundan göre ölçümünü al-, alıyorlar bize.
Ölçümü atıyorsunuz.
Gereken ne var biz de not alıyoruz. Ona göre malzeme veriyoruz. Kilo bazında veriyoruz, satmaktayız.
Evet arkadaşlar, size lazım olduğu zaman ustanızı buraya gönderebilirsiniz. Sizin ustanız da var mı?
Var.
Var öyle mi?
Evet.
Ee, mesela bir daire ortalama ne kadar çıkar?
Ya bir daire karemetreye bağlıdır. yüz yirmi, yetmiş var, iki yüz yirmi var, iki yüz yetmiş var. Ee, geçenlerde iki yüz, e, yüz yirmi de var, iki yüz yirmi de var.
Ortalama, ortalama yüz yirmi değil mi? Doğu Beyazıt'ın daire ortalama nedir? yüz yirmi.
Ortalama e, geçen gün iki yüz yirmi de bile çıktı yani.
Ha, ona büyük yapıyorlar.
Aynen, bina, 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 büyük binalar da var, küçük bina fark ediyor çünkü. on bin liradan başlar ta yüz bin liraya kadar malzeme çıkabiliyor yani.
Bir de hurda da al alıyorsun değil mi?
Hurda da alıyoruz.
Evet arkadaşlar, sizin hurdanız varsa direkt arayabilirsiniz.
E, her türlü hurda da alabiliyoruz.
Buradan e, hurda da alımı yapılıyor. Yani e, bütün ne hurda, ne alıyorsun mesela hurdalar?
Hurda, e, deme, hurda demir alıyoruz, plastik alıyoruz, alüminyum alıyoruz, bakır alıyoruz, sarı alıyoruz, çelik alıyoruz, çinko alıyoruz. Gereken ne varsa alabiliyoruz. Her türlü malzeme alabiliyoruz.
Alabiliyorsunuz. Evet.
Karton da alabiliyoruz. Karton ve kağıt da alabiliyoruz. Torba bile alabiliyoruz yani. Aa, rica ederim.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Bir de diğerleri de aşağıdan bakabiliriz.
Diğeri nerede? İstiyorsan bir durduralım, şimdi o tarafa gidelim.
Tabii.
Şöyle görüyorsun arkadaşlar. Ee, Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası da e, ikinci kalitedir. Yani e, burası yüz ve yüz elli e, fiyatta fark bulunuyor. Yani ikinci kalite olduğu için şöyle görüyorsunuz. Buradaki bütün malzemeler çok güzel. Sende ikinci el saç var mı?
Üstüne koyulmuş. Ayrıca da e, her ebatta e, profillerimiz bulunma, bulunmaktadır. E, kırka kırk, kırka altmış, otuza kırk, kırka otuz gereken ne varsa bizde mevcuttur. Ayrıca borularımız da var. E, teras katına kullanmak için e, gereken malzemeleri bu şekilde. elli elli yine var, seksene seksen var. E, borularımız var. Doğalgaz boruları var. Ayrıca çatı, çatı terası için borularımız var. Hepsi bizde mevcuttur.
Evet arkadaşlar, kendine ikinci el saç almak isteyen direkt buraya arayıp, e, arayabilir. Fiyatı nedir? Fiyatı biliyor musun ikinci el?
Bunlar fiyat kilo başına bunun, e, profillerimiz yirmi yedi liradır.
Evet.
Ayrıca saclarımız da otuz beş liradır kilosu. İkinci kalite saclarımız sıfırdır yani fabrikada sıfır çıkan gelen bir şeydir, kullanılmamış bir malzemedir. Bilginiz olsun.
Doğalgaz boruları da var. Şöyle görüyorsunuz.
Doğalgaz birinci, bu neredeyse birinci kalite diyebiliriz yani.
Birinci kalite, ikinci kalite.
Aa, abi mesela
Öyleyse, öyleyse şimdi şeye geçelim.
tabii.
Ee, adres yer belli olsun diye. Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Burada hurdacılık yeri. Eğer sizin hurdanız varsa direkt telefon açarak gelip alabilir. Şöyle görüyorsunuz.
Değiş tokuş da yapabiliyoruz Evet.
Burası hurdacılık yeri.
Hurdaları. Hurdaları değiş tokuş da yapabiliyoruz mesela. Evet.
Takas yapılıyor.
Takas da yapılabiliyor.
Evet arkadaşlar, şu anda biz adrese geçelim sana zahmet.
Evet.
İstiyorsan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz yer adres olarak şöyle görüyorsunuz. Iğdır yolundan e, burada Miraç hurdacılık metal tüm hurdaları değirme alanı olarak yazılıyor. Bakır, alüminyum, demir, plastik, e, Fuat Demir iletişim olarak sıfır beş yüz kırk beş üç yüz on bir seksen altmış. Yani eğer buraya gelmek isteyen direkt e, iletişim olarak arayabilirsin. Adres olarak bir gösterelim.
Adres olarak gösterelim efendim. Adres olarak Iğdır yolun üzeri, Ceylan grubu yanı, Mal Meydanı yolun karşısı, eski mezbahanın karşısı. Tam köprü üstündeyiz.
Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz. E, burası Doğubeyazıt tarafındaki olan yoldur. Şöyle gördüğünüz gibi e, burası da Iğdır yoluna giden yoldur. E, başka bir diyeceğim var mı?
Çok teşekkür ederim. Biz de müşterinin memnuniyetini bekliyoruz. Müşterimiz gelsin. Kabul etmeyen malları da geri iade edebilirler. Ayrıca e, götürdükleri zaman artık artan kalan malzeme de geri getirebilirler. Tekrar hesaptan düşürebiliyor. Her şey için de teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Saygılar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.